Hilal'in ifşa olmasıyla tam bitti dediğimiz yerden yeni oyunlar kurmaya başlayan teşkilatın da Rutkay'a bir takım sürprizleri olacak. Bildiğiniz gibi İsrail'den gelen barış elçisinin gözlüğüne yerleştirilen dinleme cihazı ile düşmanlardan bilgi sızdıran teşkilat bunu kendi lehine kullanmaya çalışacak. Özellikle Hilal'in hain olmadığını, bilgilerin bizzat kendi ağızlarından dinlendiğini öğrendiğinde ise Rutkay Hilal'i tekrardan yanına çağıracak ve onunla çalışmaya devam edecek gibi gözüküyor. Öte yandan ise el yazması ile ilgili gelişmeler de önümüzdeki bölümde devam edecek. Özellikle Rutkay'ın el yazması ile ilgili bir takım bilgiler edindiğini öğrenen teşkilat da eli boş durmayacak. Yakalanan tarihi eser kaçakçısını sorguda konuşturmayı başaracak olan Altay, elde ettiği bilgiler neticesinde sınır dışı operasyonlara katılacak ve beklenmedik olaylarla karşı karşıya kalacak. Bu süreçte ise Uzay ve Nazlı'nın destekleriyle el yazmasına bir adım daha yaklaşılmış olacak. Bahar'ın başkanın kızı çıkması herkes şok etse de bu süreçte Bahar'ın Korkut ile emin ellerde olacağını bilen başkanın içi bir nebze rahat edecek gibi gözüküyor. Muhtemelen başkanın eşi bir operasyonda veya düşmanlar tarafından öldürüldü ve Bahar da böylece akli dengesizlikler yaşıyor ve babasını suçluyor olabilir. Şimdilik başkan Korkut'un Bahar ile tanıştığını bilmese de önümüzdeki bölümde Dizdar'ın Bahar'ı kaçırması ile başkanın da bu konudan haberi olacak gibi gözüküyor. Elbette Korkut Bahar'ı kurtarmayı başaracak olsa da Dizdar bir kez daha kaçmayı ve intikamını almak için farklı yollar denemeye devam edecek. Önümüzdeki bölümde Rutkay'ın ailesinden de Rutkay'a karşı bir takım komplolar gelebilir. Özellikle Rutkay'ın oğlunu sevmemesi ve adeta bir hataymış gibi yüzüne karşı söylemesi oğlunu sinirlendirmişti. Bu bölümde de Altay'ın Rutkay'a siz hiç aşık olmamışsınız diyerek karısının da Rutkay'a karşı tavır alacağını bizlere gösterdi. Kısaca önümüzdeki bölümlerde aile içerisinden de Rutkay'a karşı hamleler gelebilir, bekleyip göreceğiz. Bu bölümde diziye yeni katılan Buğra ve Eylül ile ilgili sahneler çoğaltılmış. Özellikle aralarında bir elektriklenme yaratılmaya çalışılan bu ikilinin sahneleri fena olmasa da teşkilat gibi önemli bir mertebeyi izleyiciyle buluşturan bu dizide her karaktere aşk meşk olayları yazmak biraz tuhaf. Bunun yerine Korkut ve Hamdi sahneleri çoğaltılarak daha güzel işlere imza atılabilir ve izleyici de genel olarak bunu istiyor gibi gözüküyor. Umarız bu konuya bir an önce el atarlar diyelim. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinize de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.